Türkiye'de zeytin ve zeytinyağı üretiminde başkent olarak nitelendirilen Manisa'nın Akhisar ilçesinde zeytin hasadına başlandı. Geçtiğimiz yıllarda yüz otuz bin tonluk rekoltenin gerçekleştiği üretimde bu yıl rekoltenin üç yüz altmış bin tonlara çıkması bekleniyor.
Geçen seneye bakışta e, rekoltede biraz Akhisar'da artışımız var. Hasadını yapmış olduğumuz domates çeşidi Türkiye üretiminin, şey, Türkiye tüketiminin yüzde yetmişi Akhisar tarafından üretilmektedir. Geçen sene yüz otuz bin ton civarında, bu sene de beklentimiz herhalde bunda fazla da yanılma olacak ama üç yüz elli bin ton veyahut da üç yüz altmış bin ton civarında zeytin ürünü beklemekteyiz. İtalya veyahut da İspanya, Portekiz olsun,
Öte yandan Avrupa'nın zeytin ve zeytinyağı tedarikçisi konumunda olan İtalya ve İspanya'daki kuraklık nedeniyle rekoltedeki yüzde ellilere varan düşüşler de hem üreticilere hem de ihracatçılara önemli bir fırsat kapısı olacak.
Rusya'daki e, zeytin üretimine baktığımız zaman orada gerçekten hava şartlarından dolayı zeytinde bayağı rekolte düşüklüğü var. Bundan dolayı da umutluyuz yani.
Diğer taraftan zeytinyağının yetmiş beş ila seksen lira arasında olması bekleniyor.
Şu anda bizim üreticinin beklentisi yetmiş beş veyahut da seksen lira civarında zeytinyağı olduğu zaman bu üretici tatmin edecektir. Çünkü ilerisini de düşünmemiz lazım. Biz şu anda üretmiş olduğumuz zeytinyağını halkımıza, tüketiciye yüz yirmi veyahut da yüz otuz liradan satışını yapmış olsak bu sefer ne yapacak? Halkımız bu şekilde bizden almış olduğu zeytinyağını veyahut da bizim üretmiş olduğumuz zeytinyağını tüketemeyecek.
Domat, Edremit, Trilye ve Uslu olmak üzere dört farklı çeşit zeytinin üretildiği Akhisar'da üreticiler artan maliyetleri karşılayabilmek için iyi bir fiyat verilmesini istiyor. Zeytin üreticileri ayrıca zeytinde fiyatı önemli ölçüde etkileyen eleklere de standart getirilmesini bekliyor.
Rekolte anlamında çok şükürler olsun yoğunluğumuz fazla. Geçen seneyle arasında sadece bir lira farkımız olduğunu söylüyoruz. Eleklerde bir standart olmasını istiyoruz. Müstahsil gidiyor, müstahsile ayrı elek. Çiftçi gidiyor, çiftçiye ayrı elek. Komisyoncu gidiyor, komisyoncuya ayrı elek. Alıcı gidiyor, alıcıya ayrı elek. Yani alıcının almış olduğu elekle üreticinin elekleri arasında çok büyük fark var kardeşim. Biri ceviz ele, biri zeytin eleği. O kadar açıklayabilirim ben size. Yani bunlara bir standardın gelmesini canı gönülden istiyoruz.
Üreticiler işçi maliyetlerinin de geçen seneye göre yüzde iki yüz arttığını ifade ediyor.
İşçi maliyetlerimiz geçen seneye oranla yüzde iki yüz arttı. Geçen sene yüz kırk liraya çalıştığımız işçi şu anda üç yüz elli lira.
Türkiye olarak bu yıl şanslı olduklarını söyleyen Manisa Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesi ve zeytinyağı işletmecisi Mehmet Ersaygı ise yaklaşık üç yüz bin ton civarında zeytinyağı üretimi beklediklerini söyledi.
Zeytin olarak şanslı bir ülkeyiz aslında Türkiye olarak.
E, verimimiz bayağı güzel. Beklentilerimiz yüksek. Yaklaşık üç yüz bin ton civarında bir zeytinyağı bekleniyor. Yaklaşık e, Türkiye geneli olarak iki yüz milyon ağaca sahibiz. Dünya geneline bakarsak diğer ülkelerde İspanya ve İtalya'da bayağı bir e, ürün noksanlığı var. Yaklaşık yüzde ellilere yakın bir noksanlık var. Onu Türkiye olarak değerlendirmemiz lazım. Bu sene aslında bizim e, şanslı bir yılımız.
Ersaygı, zeytinyağı üretiminde kilogramda altmış beş liranın üzerinde maliyetlerin olduğuna dikkati çekti.
Bu seneki kuraklıktan dolayı biz bunu kötümser rakam altı kilolarda düşünsek, zeytinyağı, zeytinin tane fiyatını da on liralarda düşünürsek altmış liraların üstünde bir maliyeti var. Tabii işletme maliyetleri civar onlarla beraber katarsak altmış beş liranın üstüne çıkacak. Yani çiftçinin de bu malı altmış beş liranın üstünde satması lazım para kazanması için.
Manisa'nın yirmi altı milyon zeytin ağacıyla başkent olduğunu belirten Manisa Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, bu seneyi bir fırsat yılı olarak da görüyoruz dedi.
Tabii Manisa yirmi altı milyonu aşan zeytin ağacı varlığıyla da zeytinin başkenti diye ifade ediyoruz. Özellikle sofralık zeytindeki e, rekoltesiyle ve sofralık zeytindeki Türkiye'deki birinciliğiyle öne çıkan bir ildir Manisa. Hakeza Türkiye'nin ilk ve tek zeytin ihtisas organize sanayi bölgesine sahip ildir. Tabii bu senede e, geçtiğimiz yıllara göre rekoltede bir artış bekliyoruz. Yakın bir zamanda Ulusal Zeytin ve Zeytinyağı Konseyi çalışmalarını tamamlamak üzere yakın bir zamanda rekolte açıklanmasını bekliyoruz. Tabii e, bu seneyi bir fırsat yılı olarak da görüyoruz açıkçası zeytin ili olarak. E, İspanya ve İtalya'da e, rekoltelerin düştüğünü, bu sene kuraklık kaynaklı e, rekolte azlığını yaşadıklarını biliyoruz.